Bugünün siyasi iletişim dünyasında büyük bir devrim yaşanıyor. Artık geleneksel yöntemler yerini dijital, etkileşimli ve tamamen kişiselleştirilmiş stratejilere bırakıyor. Eskiden bir liderin meydandaki konuşması, gazetelerde çıkan manşetler veya televizyon ekranındaki tartışmalar belirleyici olurdu. Oysa şimdi seçmen anlık bildirimlerle, sosyal medya algoritmalarıyla, etkileşimli canlı yayınlarla ve yapay zeka destekli analizlerle şekilleniyor. Büyük veri, siyasi kampanyaların en güçlü silahına dönüştü. Her bireyin ilgi alanları, tercihleri, hatta ruh halleri bile analiz edilerek kişiye özel mesajlar hazırlanıyor. Seçmen artık sadece dinleyen değil, yorum yapan, soru soran, içerik üreten, anında tepkisini gösteren aktif bir katılımcı. Kampanyalar canlı yayınlarla, anlık anketlerle ve duygu analizleriyle sürekli güncelleniyor. Yapay zeka yalnızca veriyi değil, duyguları da okuyabiliyor. Seçmenin umutlarını, korkularını, beklentilerini anında tespit edip buna göre stratejiler geliştiriyor. Gelecekse çok daha farklı olacak. Holografik mitingler, sanal gerçeklik ortamında seçim kampanyaları ve kişisel yapay zeka sözcüleri siyasetin yeni normali haline gelecek. Bu devrim sadece siyaseti değil, seçmenin kendisini de dönüştürüyor. Artık güçlü olan yalnızca siyasetçiler değil, güçlü olan doğru iletişimi kurabilenler. Çünkü artık siyaset değil, iletişim kazanıyor.